Hoş geldin. Yaman kusura bakma ben seni bu saatte rahatsız ettim ama ben nereye gideceğimi, kime soracağımı bilemedim.
Yani akrabalarına gitmiştir belki.
Yok yeni geldim İlas'tan. E, bütün akrabalarımı gördüm dedi. Hem öyle bir şey olsa bana haber vermez mi? Zeytin'e söylemez mi?
Allah Allah. Yani ben de şimdi merak ettim ha. Ya biraz bekleyelim, olmazsa karakola gideriz ya. Ama gelir bence.
İnşallah. Ay telaştan sormayı unuttum. Kahve içer misin?
Olur. Sen de tam kıvamında yaparsın zaten.
Asıl Zeytin'e ne diyeceğimi bilemedim. Bütün gün annesini sordu.
Zeytin nerede?
Uyuttum zar zor. Nasıl? Alışabildin mi konak hayatına?
Alışmak için biraz fazla karışık.
Hande nasıl? Nasıl geçiyor hamileliği? En son tatlı eşeriyordum.
Betül öyle yorgunum ki. Vallahi.
İçmedin kahveni.
Rehavet çöktü. Yani e, kendimi böyle evimde gibi hissettim. Uykum geldi. Nereye?
Su alacağım. İster misin?
Olur.
Burada uyuma Yaman.
Acıktın mı? Hazırlayayım bir şeyler sana.
Bahtiyar, çocuk daha çok küçük, merak etmiştir. Ne olur izin ver bari bir telefon edeyim. Söz veriyorum hiçbir şey söylemeyeceğim.
Az sabır be diye. Ömür billah burada kalmayacağım. Ama herkesin hayrı için böyle sevle. Al bakayım.
Yani teyzem nereye gider ki ben anlamadım ya.
Bilmiyorum ki yani. Hah, arıyor. Ay Vediye abla neredesin ya? Aklım çıktı. Merak ettim seni. Zeytin de merak etti.
Ee, kusura bakma Betül'cüm. Bir, bir arkadaşım aradı. Zor durumdaymış. Onun yanına geldim. Telaştan da haber veremedim size. Ee, Zeytin nasıl, iyi mi?
İyi. Ağladı ama uyuttum şimdi.
Canım benim. Ee, Betül, benim bir süre daha burada kalmam lazım. Zeytin sana emanet, tamam mı canım?
Tamam. Sen iyi misin?
Ee, iyiyim, iyiyim. Merak edilecek bir şey yok. Ee, biraz daha buradayım ben. Şimdi kapamam gerekiyor, tamam? Hoşça kal.
Bir arkadaşım falan dedi ama Yaman sesi bir tuhaftı. Kesin bir şey oldu.
Ya tamam canım, arkadaşına gitmiştir. Telaş etme sen. Neyse gideyim ben de.
Geldiğin için sağ ol.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.